Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zoom uygulaması nasıl kullanılır onu göstereceğim. Zaten çoğu kişi biliyordur Zoom uygulamasını. Her yerde kullanılıyor. Çok biliniyor yani. Bu aralar çok ünlü olduk bu korona döneminde. Play Store'ya giriyoruz. Ardından uygulama ve oyun bölümüne Zoom yazıyoruz. Zoom yazdıktan sonra zaten hemen <laughs> karşımıza çıkacak. Çok yüklenmiş. Yükledikten sonra aç diyoruz. Açtığımızda böyle bir ekran gelecek. Eğer yani siz acele bir işiniz varsa ya da hiç hesap mesapla uğraşmak istemiyorsanız şurada bulunan zaten işte burada olan Join a Meeting'e basıyoruz. İşte burada size verecek yani bir kişinin odasına dersine girmek istiyorsanız, misal okul dersinize girmek istiyorsanız hocanızın size vereceği ID'yi girmek zorundasınız. Misal öyle bir ID girdiniz. Buraya adınızı yazıyorsunuz. Ardından derse giriş yapabiliyorsunuz join yaparak. Ya da şuradan video ID, hemen videomu aç derse katıldığımda hemen derse beni bağla falan vesaire öyle şeyler var. Yani ben size hesap açmanızı tavsiye ederim. Hesap açmak için de şurada bulunan Sign Up'a basıyoruz. Oraya bastıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan doğum tarihinizi istiyor. Ben kafadan bir şeyler yapayım. Şöyle. Şöyle bir şeyler yapayım işte. İşte set diyoruz. Bir saniye olmadı. Bir daha deneyelim. Bir daha yine herhalde çok az yaptım. Şöyle tarih 2000 yapayım <laughs> ya da 2006. 2005 yapayım. Şöyle tarih marih kafadan yapalım. Set diyoruz. Yine olmadı. Bir saniye arkadaşlar, ben bir şunun çevresine vesaire bakayım. Arkadaşlar çevresine baktım. Zoom uygulamasını kullanmaya uygun değilsiniz yazısı çıkıyor. Yani neden böyle diyor ben de tam anlayamadım. Ama eğer yani burası sizde de olmuyorsa zaten şurada bulunan Sign In bölümüne basıp da oradan oturum açma bölümü aslında ama yani şurada bulunan Google bölümü yazan yerden hesabınız vardır zaten telefonunuzda. Oraya basarak hiç hesap mesap açmadan hemen girebiliyorsunuz kendi hesabınıza. Ve ya da Zoom'un internet sitesinden yani e-postanızı vesaire doldurarak hesap açabilirsiniz telefondan olmuyorsa internetten. Ben şimdi size şu Google bölümünü göstereyim. Oraya basıyoruz. Ardından siteye yönlendirecek zaten.
Siteye girdiğinde bizden bir hesap istiyor. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesap, yani tıklıyoruz hangi hesabı kullanmak istiyorsak. Yani böyle yaptıktan sonra zaten hesabımızı açıyor. Sonra giriş yapıyoruz. Yine doğum tarihi istiyor. Yani böyle yapıyorsunuz, dolduruyorsunuz, devam ediyorsunuz. Continue falan. Yani ben devam etmeyeyim. Geri çıkayım ben. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Yani ben daha da anlatmayacağım. Bir de şurada Facebook bölümü var. Ama ben Facebook kullanmadığım için yani orayı göstermiyorum. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şimdi ben videoyu bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Eğer bir de Zoom'un diğer, yani Zoom'un kullanımını izlemek istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız onu da diğer videomda göstereceğim. Görüşmek üzere.